Huysuz aceleye getirilmekten hiç hoşlanmazdı.
Heykeli neden bu kadar çok görmek istiyorsun? Yoksa kendi heykelin olduğunu mu düşünüyorsun?
Diye sataştı. Thomas hiçbir şey söylemedi. İşçilerin konteyneri açmasını bekliyordu. Heykel upuzun bir muşambayla kaplıydı. Çok bilindik bir görünüşü vardı. Ön tarafında baca biçiminde bir çıkıntı, arkasında da geniş bir düzlük vardı. Biçimi tam da Thomas'ın biçimine benziyordu. Birdenbire Thomas çok heyecanlandı. Belki de, diye düşündü, gerçekten benim heykelim olabilir. O akşam Thomas diğer lokomotiflere heykelinden bahsetmek için sabırsızlanıyordu. Ama hangara vardığında bütün lokomotifler uyuyordu. Thomas uyuyamayacak kadar heyecanlıydı. Percy'yi uyandırmak için düdüğünü öttürdü. Percy! Percy! Sanırım o benim heykelim, diye övündü Thomas.
Cidden mi Thomas?
Diye esnedi Percy. Kendi heykelimi görmek çok muhteşem olacak, diye dütledi Thomas. Sabah olmasını sabırsızlıkla bekliyordu. Ertesi gün şişman kontrolör lokomotiflere hepsinin yıkanması gerektiğini söyledi. Thomas dışında hepsi. Onun heykel için birkaç şey daha alması gerekiyordu. Thomas önce Wellsworth istasyonuna gitti. Heykelin üzerinde duracağı özel bloğu alıp getirecekti. Heykelimi görmek için sabırsızlanmıyor musun? Diye seslendi Edward'a. Senin heykelin olmayabilir, diye pufladı Edward. Ama Thomas dinlemiyordu. Thomas Maidfate istasyonuna vardı. Şişman kontrolörün üzerinde konuşma yapacağı özel podyumu alacaktı. Bak, diye seslendi Thomas Emily'ye. Şişman kontrolör heykelimin üzerine açarlarken bir konuşma yapacak. Senin heykelin olduğunu kim söyledi? Diye pufladı Emily. Görürsün, dedi Thomas ve viş diyerek uzaklaştı. Thomas'ın vagonları boşaltılırken Percy geldi. Thomas yine heykeli hakkında Percy ile konuşmaya başladı.
Lütfen şu heykelden bahsetmeyi bırak.
Diye sinirlendi Percy. Thomas çok şaşırmıştı.
Kimse tek kelime daha duymak istemiyor. Kimse artık seninle konuşmak istemiyor.
Diye ekledi kızgınca.
Ben de öyle.
Thomas tek başına kalmıştı. Kimse